1. Bölüm Luis Figo. İhanetin rengi. Futbol tarihinde ihanetin rengi nedir? Kimi için yeşil saha, kimi için beyaz forma, kimi içinse binlerce taraftarın aynı anda attığı bozuk paraların metalik parıltısıdır. Ama 2000 yazında Camp Nou'nun çimlerine atılan o domuz kafasının rengi, işte o ihanetin en somut halidir. Luis Figo, o kafayla birlikte yalnızca bir maçın değil, bir çağın da simgesine dönüşmüştü. Figo, Portekiz'in Lizbon kentinde doğduğunda, dünya futbolu henüz küresel bir endüstri haline gelmemişti. Çocukluk yıllarında topa her dokunduğunda yeteneğiyle dikkat çekiyordu. Sporting Lisbon altyapısında parladığında kimse onun bir gün İspanya futbolunun en büyük kırılma noktalarından biri olacağını tahmin etmiyordu. Ama Figo'nun hikayesi sadece yeteneğin değil, hırsın ve ihanete giden yolun da hikayesiydi. Sporting formasıyla büyüyen bu genç, 1995'te Barcelona'ya transfer olduğunda Katalonya onu kucakladı. Camp Nou'da taraftarlar ona "Messi'den önce kim Messi" gibi davranıyorlardı. Saha içinde karizması, tekniği, top sürüşü, asistleriyle rakip savunmaları çaresiz bırakıyordu. Barcelona o yıllarda Johan Cruyff'un mirasını taşıyor, Dream Team geleneğini sürdürüyor, hücum futbolunun simgesi haline geliyordu. Figo bu sistemin kalbiydi. Katalanlar için Figo sadece bir yıldız değil, kimliğin parçasıydı. Barcelona, İspanya içinde siyasi bir simgeydi. Katalonya'nın direnişini, gururunu ve farklılığını temsil ediyordu. O yüzden Figo'nun 2000 yazında Real Madrid'e geçmesi sadece bir transfer değildi. Bu Katalan kimliğine atılmış bir tokat, futbolun masumiyetine saplanan bir bıçaktı. O dönemde Real Madrid Başkanı Florentino Perez, Galacticos projesini yeni duyurmuştu. Amacı futbolun en büyük yıldızlarını tek bir çatı altında toplamak ve Real Madrid'i sadece bir kulüp değil, küresel bir marka haline getirmekti. İlk hedefi belliydi. Luis Figo. Barcelona'nın kalbini Madrid'e taşımak. Taraftarların kahramanını düşman renklerine büründürmek. Perez, seçim kampanyasında söz verdi. Başkan olursam Figo'yu Madrid'e getireceğim. Kimse inanmamıştı. Çünkü Figo, Barça taraftarının sevgilisi, takımın kaptanıydı.
Ama para, futbolun en güçlü motivasyonlarından biridir. Real Madrid o güne kadar görülmemiş bir ücret teklif etti. Figo ise belki de kariyerinin dönüm noktasında bir tercih yaptı. Sadakat mi, servet mi? Figo'nun menajeri Jose Veiga, Perez'le gizlice görüştü. Anlaşma kağıt üzerinde yapıldı ama Barcelona taraftarı bunu asla öğrenmemeliydi. Perez başkan seçilirse Figo 60 milyon euro karşılığında Madrid'e gidecekti. O dönem için rekor bir bedel. Bu rakam sadece bir futbolcunun değil, bir sembolün satın alınması anlamına geliyordu. Seçim günü geldiğinde Perez sözünü tuttu. Figo artık Real Madrid'liydi. İspanya'nın iki kutuplu futbol evreni bir anda patladı. Barcelona taraftarları ihaneti kişisel algıladı, posterler yırtıldı, formalar yakıldı. Figo'nun adı artık Yahuda, yani Yahuda olarak anılıyordu. İsa'yı 30 si gümüşe satan figür artık futbolun içinde yeniden doğmuştu. Figo, beyaz formayla sahaya çıktığında Real Madrid tribünleri onu bir kahraman gibi karşıladı. Ama Camp Nou'ya döneceği gün herkesin nefesi kesilmişti. Kasım 2000'de oynanan El Clasico öncesi atmosfer adeta savaş gibiydi. Tribünlerde pankartlar, tükürükler, küfürler, Figo'nun her köşe vuruşunda üzerine şişe, lastik, bozuk para, hatta cep telefonu atılıyordu. Ve sonra o unutulmaz an geldi. Bir taraftar sahaya bir domuz kafası fırlattı. O görüntü televizyon ekranlarından dünyaya yayıldı. Bir futbolcunun ihanetinin sembolü haline geldi. Figo o an sadece bir oyuncu değil, futbolun endüstrileşmesinin, duyguların ticarileşmesinin sembolüydü. Birçok kişi onu suçladı. Ama bazıları da anlamaya çalıştı. Çünkü o, profesyonelliğin soğuk yüzünü temsil ediyordu. O sezon Real Madrid şampiyon oldu. Figo büyük oynadı, etkiliydi. Ama eski sıcaklığı kaybolmuştu. Barcelona günlerindeki o içtenlik Real Madrid'de yerini stratejik bir profesyonelliğe bırakmıştı. Sahada mükemmeldi ama yüreğinde bir ağırlık vardı. Kendisi yıllar sonra o dönem benim için cehennemdi diyecekti. Figo, kariyerine baktığında başarılarla dolu bir sayfa görür. Ballon d'Or, Şampiyonlar Ligi, lig şampiyonlukları. Ama bunların hepsinin arasında o bir an, Camp Nou'daki domuz kafası, onun futbol tarihindeki yerini belirledi. Belki de tarihin en iyi sağ kanat oyuncularından biri olmasına rağmen, Figo denince akla hep ihanet kelimesi gelir.
İkinci bölüm. İhanetin yankısı. Camp Nou'nun çığlığı.
Luis Figo'nun Real Madrid'e geçişi sadece bir transfer değil, İspanya'nın yıllardır bastırılmış duygularının patladığı bir kimlik kriziydi. Futbol, İspanya'da hiçbir zaman sadece futbol olmamıştı. Barcelona, "Més que un club", yani bir kulüpten daha fazlası sloganını tesadüfen seçmemişti. Kulüp, Franco döneminde Katalonya'nın sessiz direnişinin sembolü olmuştu. Camp Nou tribünleri sadece tezahürat değil, politik bir bildiriydi. O yüzden Figo'nun Real Madrid'e geçişi yalnızca bir futbolcu kaybı değil, kültürel bir ihanet olarak algılandı. Madrid basını olayı ticari bir zafer olarak yazarken, Katalan gazeteleri bunu ihanet manifestosu olarak gördü. El Mundo Deportivo manşeti attı. El Traidor, yani hain. Diğer gazetelerde Figo'yu hedef gösterdi. Barcelona sokaklarında çocuklar bile Figo posterlerini yakıyor, adını duymak istemiyordu. O güne kadar futbolun birleştirici gücü olarak görülen tutku bir anda ayrılığın simgesine dönüştü. Oysa perde arkasında olay göründüğünden çok daha karmaşıktı. Figo 2000 yazında tatildeydi. Menajeri Jose Veiga Real Madrid'le anlaşmayı tamamlamıştı ama Figo hala tereddüt içindeydi. Çünkü o da Barcelona'yı seviyordu. Ama işin içine para, prestij ve politik baskılar girince geri dönüş yolu kalmadı. Perez'in stratejisi zekiceydi. Eğer başkan seçilirse Figo'nun Real Madrid'e imza atacağı bir sözleşme imzalatmıştı. Ama seçilemezse Figo'ya büyük bir tazminat ödemek zorundaydı. Yani aslında Figo bir kumarın ortasında kalmıştı. Perez seçildiğinde sözleşme yürürlüğe girdi. Artık dönüş yoktu. Bu noktadan sonra Figo'nun hayatı değişti. Barça taraftarının gözünde o artık bir satılmıştı. Ama Real Madrid taraftarları onu kucakladı çünkü düşmandan alınmış bir ganimet zaferin en tatlı haliydi. Santiago Bernabéu tribünlerinde "Gracias, Figo" pankartları açıldı. Futbol tarihinde ender görülen bir duygusal uçurum ortaya çıktı. Bir şehir onu lanetliyordu, diğeri kutsuyordu. Korkunun rengi. Figo'nun ilk kez Camp Nou'ya döneceği El Clasico, 23 Nisan 2000'deydi. O gün Barcelona'da adeta olağanüstü hal ilan edilmiş gibiydi. Polis sayısı artırıldı, girişlerde güvenlik kontrolü 3'e katlandı. Ama kimse öfkenin önüne geçemedi. Maç günü tribünler kaynıyordu. Figo topa her dokunduğunda 100 binden aşkın insan aynı anda ıslıklıyor, küfrediyor, para fırlatıyordu. Bu bireysel bir öfke değildi. Bu, bizle onlar arasındaki tarihi mücadelenin sahadaki karşılığıydı.
Ve sonra o an geldi. Figo köşe vuruşu kullanmak üzere gittiğinde bir anda sahaya bir domuz kafası fırladı. Kameralar yakın plana geçtiğinde herkes nefesini tuttu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O an dünya medyasının manşetlerine taşındı. BBC, CNN, L'Equipe hepsi aynı şeyi yazdı. Futbol tarihinin en nefret edilen dönüşü. Barcelona kulübü utanç içindeydi ama taraftarın öfkesini de durduramıyordu. Figo, yıllar sonra o günü anlatırken şöyle diyecekti. Sanki tüm stadyum üzerime çöküyordu. Futbol o an bitmişti. Profesyonellik mi, sadakat mi? Figo transferinin en ilginç yanı, futbolun bir dönüm noktasını simgelemesiydi. 1980'lerde futbol, hala duyguların, renklerin, sadakatin oyunu sayılıyordu. Ama 2000'lerde küreselleşme ve sponsorluklar her şeyi değiştirdi. Figo'nun transferi, futbolun artık bir ekonomi olduğunun ilanıydı. O günden sonra futbolcuların bağlılık kavramı da değişti. Taraftarlar forma aşkı bekliyordu ama kulüpler bile oyuncularını hissetmeden satabiliyordu. Figo bu sistemin ilk kurbanı ya da ilk kahramanıydı. Bakış açısına göre değişir. Real Madrid, Figo transferiyle Galacticos çağını başlattı. Onun ardından Zidane, Ronaldo, Beckham geldi. Takım yıldızlar karmasına dönüştü. Ama ironik bir şekilde takım içi denge bozuldu. Figo ilk iki sezon mükemmeldi. 2001'de Ballon d'Or kazandı. Ama daha sonra Zidane'ın gelişiyle rolü azaldı, medya ilgisi dağıldı, o da yavaş yavaş sahnenin arkasına çekildi. 3. Bölüm. Figo'nun sessiz cevabı. Yıllar sonra Figo hala o transferin gölgesinde yaşıyordu. Basın her röportajda aynı soruyu soruyordu. Pişman mısın? Cevabı hep aynıydı. Hayır, ben profesyonelim. Barcelona'ya elimden gelen her şeyi verdim. Sonra başka bir meydan okumayı seçtim. Ama bu sözlerin arkasında gizli bir burukluk seziliyordu. Çünkü Figo ne kadar başarılı olursa olsun taraftar gözünde ihanetin sembolü olarak kaldı. Hala Camp Nou'ya döndüğünde ıslıklanıyor, hala Katalonya'da Judas tişörtleri satılıyordu. Futbol unutsa bile taraftar hafızası unutmuyordu. Oysa ironik bir şekilde Figo hiçbir zaman Real Madrid'le olan bağını abartmadı. Profesyonel Pusiliyets kazandı, gitti. Onun hikayesi duygusal değil, sistematikti. Belki de bu yüzden bu kadar sert tepki aldı. Çünkü futbolun içten duygularla yürüdüğüne inanmak isteyen insanlar onun soğukkanlı kararını kabul edemedi.
Ama Figo'nun hikayesi sadece ihanetin değil, insan doğasının da bir aynasıydı. Hırs, korku, gurur, para, sevgi, sadakat hepsi bu hikayede iç içeydi. Epilog. Domuz kafasının gölgesinde. Bugün hala o fotoğraf, futbol tarihinin en unutulmaz karelerinden biridir. Bir köşe direğinin yanında beyaz formasıyla Figo ve yerde yatan o domuz kafası. Ama eğer biraz dikkatli bakarsanız, o karede sadece nefret değil, bir çağın bitişi de vardır. Futbolun masumiyet çağı. Taraftarın sevdiği oyuncunun artık satılabilir olduğunu fark ettiği o an. Figo'nun hikayesi, futbolun endüstriyelleşmesinin sembolü olarak ders kitaplarına bile girdi. Ama belki de o hikayenin asıl mesajı şuydu. Sadakat artık modern futbolda sadece tribünlerde yaşar.